Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Berker ile Definasyona Doğru'nun 3. bölümüyle karşınızdayım. Bugün omuz çalışıyoruz. Belimde bir sorun olduğu için, yani bir sakatlık değil de yani aslında sakatlanmıştı, şu an daha iyi. Bu video 7 Ocak'ta çekildi. Ya şu an 8 Ocak'tayız. Kaydı yani ondan sonraki gün alıyorum. Finallerim vardı, birazcık videolar aksadı. Şimdi finallerim bitti, daha rahatım. O yüzden neredeyse her gün videolar gelmeye devam edecek. Birazcık duraksadım çünkü. Her neyse. Bu antrenmanda böyle şırak veya ayakta böyle arka omuz çalışmadım. Mesela ön omuzu ayakta çalışırım. Ama aşırı ağır yapmadım. Yani belime bir sorun gelmesin diye. Daha fazla bir yük binmesin diye. O yüzden böyle yaptım. Ne yapıyoruz? Yine dumbbell press yapıyoruz. Her zamanki gibi benim en sevdiğim omuz hareketlerindendir. Neden diye soracak olursanız. Şimdi mesela barla yapıyorsunuz veya Smith Machine'le yapıyorsunuz. Sol kolunuz sağ kolunuza göre yarım kilo daha güçsüz. Bu bile bir etki ediyor. Dumbbell'la yaptığınızda eşit ağırlık uygulayabiliyorsunuz. Yani barlı olunca birazcık yamulmalar olabilir. Veya baskın taraf daha çok yük alabilir. Bunun önüne geçmenin en iyi yöntemi dumbbell'la çalışmaktır. Kaç kilo var? 30 kilo var. 30'larla biraz tekrar yapıyorum. Çok fazla zorlamıyorum kendimi bu set. 45'lerle istediğim performansı gösteremedim. Yani belimin yarattığı sıkıntı da var. Bench'in yamukluğu, kötülüğü de var. Ya tabii bunlar bir bahane değil. Ki kalori de azaldı. Ya definasyonda olduğum için. Şu an mesela kardiyolara başlamadım. Önceki videomu izleyenler neden öyle olduğunu bilir. Yeniden anlatayım. Bütün silahlarımı hemen kullanmak istemiyorum. Şimdi kaloriyi azalttım. Mesela pirinci azalttım. Bu yetersiz gelmeye başladığında kardiyolara başlayacağım. Ki karın kası bile çalışmıyorum şu an. Çok uzun süredir çalışmıyorum karın kası. O yakın tarihte onlara da başlayacağım. Şu an vakum da yapmıyorum. Yavaş yavaş bunlara başlayacağım. Bakalım böyle yapınca nasıl oluyor? Göreceğiz. Videolarımı beğeniyorsanız veya bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip diğer sosyal mecralardan da beni takip edebilirsiniz. Kanalımın açıklamasında Instagram hesabım mevcut. Oradan beni takip ederseniz sevinirim. Önceki omuz antrenmanında yapmıştım. Kısa barla military press yapıyorum. Ya oturarak diyeyim daha doğrusu.
İyi oluyor pump açısından, adaleyi zorlamak açısından iyi oluyor. Böyle yapabilirsiniz bazı setlerde. Yani ana hareket olarak da yapabilirsiniz ama ben böyle araya sıkıştırınca daha da hoşuma gitti.
Evet, geldik ikinci hareketimize. Oturarak lateral raise yapıyorum. Fark ettiyseniz aşırı ağır kilo yapmıyorum. Yani genel olarak setlerimde aşırı ağır yapmıyorum. Son setti galiba. 22,5 alıyorum elime. Drop yapıyorum çünkü. Onda da iyice yormak açısından. Ki mesela şu an 7,5 veya 10 kilo olması lazım. İyice kontrollü yapmaya çalışıyorum. Kendinizi bu harekette çok ağır yapacağım diye kasmayın. Ben de yapıyorum bazen. Ama çoğunlukla kontrol edebildiğiniz, negatifi kontrol edebildiğiniz bir ağırlık seçin. Yan omuz gelişimi açısından gerçekten sizin için daha iyi olacaktır. Ya şimdi mesela bunda ağır kilo yaptığınızda ki mesela böyle yeni başladıysanız 1 sene 2 sene civarı yapıyorsanız böyle hareketlerde tam kabiliyet sağlamadığınız için mesela ağır yaptınız. Sınırınız 10 kilo. Yani 10 kilo ile yapıyorsunuz diyelim. Siz gelip 15 kilo ile 20 kilo ile çalışırsanız trapezleriniz falan, yani birçok kas grubu devreye girecek ve o yük gidecek yan omuzunuzdan. O yüzden kontrol edebildiğiniz ağırlıkla yapın, yan omuzun içinden geçin diyorum.
Şimdi drop'un sonunda bir partneriniz olabilir veya spor salonundan birisinden ricada bulunabilirsiniz. Bunu yapın. Gerçekten yan omuzlarınız alev alacak. Ya drop'un sonunda veya normal bir setin sonunda yaparsanız gerçekten yan omuzların içinden geçersiniz. Evet, geldik üçüncü hareketimize. Ön omuz çalışıyorum. Ben böyle direkt dik yapmayı daha çok seviyorum. Ön omuzumu böyle daha çok hissediyorum. Siz daha farklı şekilde de yapabilirsiniz.
Evet, arka omuz çalışıyorum. Son harekete geldik. Bu şekilde yapıyorum. Ya bench kötü olduğu için gerçekten ayarı yapamadım. Yani istediğim bir şekilde uygulayamadım hareketi. Sorun değil. Bir şekilde hallettik, yaptık. Bunda dikkat etmeniz gereken bitiş noktasında hareketin, yani başlangıç değil de bitiş noktasında gerçekten arka omuzunuzu iyice sıkmış olmanız. Sıkın, ondan sonra iyice esnetin. Olay bu. Diğer husussa bu harekette aşırı ağır kilo ile yapmamanız. Neden? Diğer kas grupları daha fazla aktive olabilir. Yani arka omuz çalışacağım diye trapez, üst sırt, sırt kaslarınızı çalıştırabilirsiniz daha çok. O yüzden aşırı ağır kilo ile yapmayın. Bazen ağır kilo ile çalışabilirsiniz. Ama çoğunlukla böyle kontrol edebildiğiniz, aynı lateral raise'daki gibi o şekilde yapmanız. Ya çünkü birazcık odak gerektiren bir hareket. Böyle yeni başlayanların veya bir sene, iki sene olmuş insanların zorlanabileceği bir hareket. O yüzden aşırı ağır çalışmayın. Evet arkadaşlar, bu da son setimizdi. Beni desteklemek istiyorsanız videolarımı beğenip kanalıma abone olup diğer sosyal mecralardan da beni takip edebilirsiniz. Kanalımın açıklamasında mevcut Instagram hesabım. Oradan beni takip edebilirsiniz. Bu kadardı arkadaşlar. Bu definasyon serisinde çok daha farklı içerikler gelecek. Aklımda bazı şeyler var. Sürpriz olsun. Bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi antrenmanlar. Sağlıcakla kalın. İyi sporlar.
I turn to ask the question, so anxious.
My thoughts. Your lips were soft like winter. In your passion, I was lost.